Kardeşlerimin Akif'i 42 yaşında. Dünyayı yönetebileceğine inanan, vicdan ve merhamet duygularından yoksun ama bir o kadar da tatlı dilli, ağzı laf yapan, şeytan tüylü bir adam. Kendi istekleri doğrultusunda çıkarları için yapamayacağı şey, ezemeyeceği kural yoktur. İşte bu karaktere Celil Nalçakan hayat veriyor. Celil Nalçakan, 10 Haziran 1978 günü Sivas'ta öğretmen bir anne ve babanın çocuğu olarak dünyaya geldi. Kendisinden 17 yaş küçük Esra isminde bir kız kardeşi vardır. Liseyi bitirdikten sonra Cumhuriyet Üniversitesi'nde Jeoloji Mühendisliği bölümüne girdi. Ancak 7 yıldan sonra okulu bıraktı ve Sivas Devlet Tiyatrosu'na girdi. Sonra Balıkesir Üniversitesi'nde Turizm Otel İşletmeciliği okumaya başladı ancak orada da tiyatroya devam etti. TÜRVAK'ın sınavını kazandı ve İstanbul'a yerleşerek burada oyunculuk eğitimine devam etti. Kameralar karşısına ilk kez 2006 yılında yayınlanan Sıla dizisiyle geçti. Hanımın Çiftliği, Kış Masalı, Bitmeyen Şarkı, Keşanlı Ali Destanı, Galip Derviş ve Vicdan gibi dizilerde rol alan Celil Nalçakan şimdi ise ATV'nin yeni dizisi Kardeşlerim'de Akif karakterine hayat veriyor. Son bölümde hastalığıyla dikkat çeken Akif diziden ayrılacağı öğrenildi. Çıkan iddialara göre yeni bir proje için usta oyuncu diziden ayrılıyor. Kardeşlerim dizisi, 4 sezondur televizyon ekranlarını şenlendiren ve büyük bir hayran kitlesi edinen bir yapıma dönüştü. Kardeşlerim, 120 bölümü aşan bir süre boyunca izleyiciye heyecan dolu anlar yaşattı. Sadece Türkiye'de değil, aynı zamanda yurt dışında da 80'den fazla ülkeye satıldı. Sosyal medyada da büyük bir etki yaratan Kardeşlerim, YouTube platformunda ve diğer dijital mecralarda en çok konuşulan yapımlar arasında yer alıyor. Çıkan haberlere göre 10 bölüm sonra dizi final yapıyor. Umarız öyle değildir.